Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Edgar'la maçlar atacağız arkadaşlar. Bu arada ben Edgar'la yanlışlıkla bir iki maç girdim. Seviyesinde üç yaptım. Ee, ama bir iki maç girdim. Çok alışkın değilim zaten. iki maç girdim. Öyle arkadaşlar. E, video geçmeden arkadaşlar videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle e, arada bir tek çekebilirim arkadaşlar. Öyle. Bakalım. Hızlı bir şekilde oyunlarımıza başlayalım. Zaten on sekiz kupa olduğu için bu maçlar çok kolay olacak. Yani fır diye geçeceğim. Fır diye. Fır. Sadece fır diye bak. Buradan vurabilir miyim acaba? Bak. Niye karakter öyle oluyor ama gitmiyor. <clears throat> Al onu sen kankam. Tamamdır. Şimdiki. Ha bu arada arkadaşlar söylemeyi bayağıdır videoda, bayağı bir videoda söylemeyi unutmuş, unutuyoruz. Ee, abone olunuz tamam. Abone ol tuşunun yanında zil çan gibi bir şey var arkadaşlar. Ona tıklarsanız bizim videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Güzel bir ultiydi. Hop gel bakalım. Ay. Aa değmedi. Çok iyi abi. Gelin ya, gelin gelin. Sen de gel koçum. Ulti atınca bir şey olacak mı sanki? sekiz enerjili adam var. Nerede ha? İşte bu. Çok güzel, hızlı bir şekilde öbür maçımıza geçelim. Bu arada on beş düşman yok et görevini de yapmışız. Yaptık yani. Ee, görevlerimizi bitirelim bu arada da. Ee, hiç harita görevi yok mu ya? Power Play'de giremeyiz. Neyse böyle oynayalım. Hayır tek oynayalım, tek oynayalım. Çift hesaplaşma görevi olduğu için çift giriyordum, no-, giriyorum normalde. Ama bitti ya görevi. Neyse. Bir kez daha çift oynayalım. Güzel. Mm-mm, mm-mm. Mirko seksen yedi. El Primo. Arkadaşlar sizce El Primo mu yoksa e, şey mi? Neydi adı ya? O hani e, Make kostümlerinden Make miydi? Adını hatırlayamadım. Gel kanka. Lan oraya gidecek diye oraya attım ultimi. Kötü oldu ya. Evet. Kimse yok mu ya, gelin. Ops bir kastı.
Tamamdır. Sen de gel buraya. Şirin üstüne <laughs> onluk şirin üstüne atladım. Ama tabii bunlar daha çok az kupa olduğu için. Hayır, hayır. Ya bak yine o hatayı yaptım ya. Çıkar inşallah. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar ya. Çift hesaplaşma girip duruyorum ya. Duruyorum ya. Gel bakayım buraya sen. Lan yürüyemiyorum. Arada böyle bir takılıyor arkadaşlar ya. Evet, şurada bir kase diyorum. Kase diyecektim az daha. Kutu var mı? Yok. Gel kankim ortaya gidelim. Aa, ortada çift kutu var. Uy. Ya Allah'tan Allah'tan öldürmedin ha. Tamam. İyi ki bu arada şey e, o enerji içeceğini Poco almış iki. Ben de şunu alayım o zaman. Gel oğlum. Gel bakayım sen buraya. Vur kankam. Hop öldü. Çok iyi. <clears throat> Evet, hemen öbür maçımıza geçelim ama tek hesaplaşma. <laughs> Evet. Bu arada arkadaşlar bu tür böyle tek video çekmemi istiyorsanız güzel bir like patlaması yapmayı unutmayın. Tamam, bunu aldık. Zaten çocuk oyuncağı. Hop şurada varmış, güzel. Şunu da alalım. Orada enerji içeceği mi vardı, ben yanlış mı gördüm? Bir saniye. Hop. Takılıyor arada bu. Yok. Adammış o. Adam mısın lan sen? Lan geber. Öldü, iyi. Oo, altılık bir emz var orada. Şunu alırsak zaten gerisi kolay. Tamam. Öbür arkadaşlar hemen çıksın hemen. Hop enerji içeceğim. Şurada biri var olabilir. Kimse yok ya. Aha biri burada.
Geldim kankam. Lan gel işte ya, öleceksin zaten. Tamam. O şey. Ya bir korktum, bir tırsım enerji içeceği olduğu için ama yine de kazandık. Küçük bir tırstım. Evet. on rütbe yapabilecek miyiz bu videoda? Yok ya, on rütbe yapmamız zor. Bir dahaki videoda on rütbe yaparız. Abi, ha, vuracak diye kaçtım geri. Bot gibi bir şey galiba bunlar. Bu arada Edgar'ın kendi ultisini e, Daryl gibi kendi kendine ultisi doldurması çok güçlü ediyor Edgar'ı. Zaten güçlü bir karakter. Zıplaması falan El Primo gibi. Ama biraz daha El Primo'dan böyle seri vuruyor. Ben oyunu size mi anlatıyorum ya? Ben şunu Allah. Gelin. Enerji içeceğini aldı diye kendini adam zannediyor. Hop yemez. Hop yedi lan. Ya gel işte gel, dolana dolana ne yapıyorsun orada ya? Gel. Allah'ım ya. Dedi? Don't touch car. Kar mı dedi? Ben yanlış mı duydum yoksa? Gel bakayım sen buraya. Geri. Ben şöyle bir, bir tık kaçayım. Lan hasar yiyorum. Tamam bir canımı toplayayım, öldüm zaten. Ultim de doldu. <clears throat> Gel bakayım buraya. Nerede? Hop şurada. Tamam. Çok güzel. Hızlı bir şekilde oynamaya çalışacağım ama yok. on rütbe yapamayız bu videoda. Bir dahaki videoda inşallah on rütbe yaparız arkadaşlar. Hatta on beş rütbe, yirmi rütbeye kadar çıkartabiliriz sizlerle birlikte. Düşünsenize. Her, her bir videoda bir rütbe çıkartıyoruz. Bir, yani bunlar kolay olduğu için zaten on rütbeye kadar kolay. Ya on beşe de on beşe kadar da kolay aslında. on rütbeye kadar da en azından. on rütbeye kadar kolay. Sonra biraz zorlaşıyor. Sonra zaten yirmi rütbede Allah o neymiş öyle ya. Of of of. Buradaki anam.
Az daha alıyordu beni bu arada. Boşa ulti attım ya. Ya on bir enerjim var. Ne yapacağım beni? Gel gel gel. Heh, yaptın da ne oldu? Allah'ım ya, Allah'ım ya. Onu almaya gidene öldü. <laughs> Çok iyi. Güzel. Son maçımız olsun bu da arkadaşlar. yedi rütbe yapmış olalım. Evet. Ama bayağı yaklaştık on rütbeye.
This is so lame.
Byron. Bu e, yüksek kupalı bir arkadaş galiba. Yeni çıkarmış Byron'ı. Bende daha Byron yok. Buraya geleydi ne olacaktı? Şuralarda hiç kutu mutu yok mu ya? Aha, kutudan daha iyi bir şey.
Wow, hardcore.
Alayım da garanti olsun.